Perşembe Afyonkarahisar merkezde bulunan Fuar Düğün Salonu'ndayız. Afyonkarahisar Merkez İlçe Başkanlığı seçimleri vardı. 3 liste başlayan adaylık ve seçimliğe 2 listede bulunan kişi toplam 50 delegeye ulaşamadı. Murat Albayrak ise 351 delege ile seçime girdi ve şu an tek adayla Murat Albayrak seçildi. Efendim ilk olarak hayırlı olsun diye dileyelim. Başarılarınız devamını dileyelim. Neler hissediyorsunuz?
Beni destekledikleri için 292 tane üyemiz geldi, oy kullandılar. 276 tanesi geçerli olması gerekiyordu. Diğer arkadaşlarımız 400 delegenin %10'unu imzasını adaylıktan çekilmek zorunda kaldılar. Evet, çok mutluyum.
Afyon
Şimdi biz biliyoruz ki bu koltuklar makam değil, köyünde, her evinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sesi dinlemektir. Afyonkarahisar örgütü bugünden itibaren daha güçlü, daha kararlı, daha Belediye Başkanımız Sayın Burcu Köksal'a da ben ederim. Merkez ilçe olarak onun yanında.
Şunu da diyebilir miyiz? İlçe başkanlığının belediye ile birlikte çalışması, uyumla çalışması bu işleri buraya getirebiliyor.
Evet, kesinlikle biz başından beri onu söyledik. Başkanlığımız kesinlikle uyumlu çalışmak zorunda. Onun için kesinlikle uyumlu çalışmayı da elbette yapacağız. Yani artık çalışmalarımıza bakacağız. Dediğim gibi başta da adaylaştığımda da beldelerimizde biraz sıkıntılarımız var. Beldelerimizdeki işte belde başkanlığı binalarımızı aşmamız gerekiyor. Orada üye çalışması yapmamız gerekiyor. Bu şekilde devam edeceğiz ve bu yaptığımız çalışma Afyonkarahisar'da 3 tane milletvekilini kesinlikle bize getirecektir. Ve Burcu Başkan da zaten hani bunun sözünü verdi. 3 milletvekili olarak meclisimize gideceğiz dedi. Artık bakacağız, önümüze bakıyoruz. Kesinlikle halkın iktidarını Cumhuriyet Halk Partisi'nde getireceğiz.
Peki sizi burada izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben onlara dediğim gibi emeklerine sağlık. Gerçekten beni yürekten desteklediler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bizler teşekkür ediyoruz. Göreviniz hayırlı olsun diyoruz. Çok sağ olun. Şimdiki diğer konuğumuz da Ali Telli geliyor. Ali Bey buyurun.
Buyurun Ali Bey. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ali Telli. Ben ismim Ali Telli. Belediyede çalışıyorum. Sosyal Tesisler Birim sorumlusuyum. Ocağın 25'inden beri Murat Başkanımızın aday olması için elimizden gelen çabaya gayreti gösterdik. Arkadaşlarımızla, tüm ekip arkadaşlarımızla beraber. Elimizden geleni yaptık. Mutlu da bir sonuç aldık. Bu şekilde bundan sonra devam edeceğimizi düşünüyorum.
Sabahtan beri buradasınız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Nasıl bir atmosfer vardı burada?
İşte bir 5-6 aydan beri yapmış olduğumuz bir çalışmanın emeğini bu şekilde arkadaşlarımızla beraber güzel bir şekilde almanın keyfini yaşıyoruz. İnşallah bu keyfi de devamı ettireceğiz. Afyon'a Murat Başkanımızla beraber destek olacağız. Merkez ilçeyi tekrardan yeniden bir merkez ilçe yapacağız. Daha güzel günler olacak.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun yayınımıza konuk olduğunuz için.
Rica ediyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Diğer konuğumuz ise Ayşegül Kuytu geliyor. Ayşegül Hanım buyurun. Merhabalar. Öncelikle yayınımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl bir atmosfer var burada?
Aslında bu bir seçimin sonu değil, yeni bir başlangıcın sebebi. Tüm üyelerimizle beraber yeni kapılara, yeni hazırlıklara açılmış bir şey. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tüm üyelerimiz adına. Murat Başkanımıza da başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir şekilde yöneteceğimize inanıyorum.
İnşallah. Peki sabahtan beri buradasınız. Nasıl bir atmosfer var? Nasıl bir ortam var burada?
Aslında şöyle, gayet samimi bir ortam oluştu. Diğer üyelerle beraber, diğer karşı tarafla beraber, öyle söyleyeyim. Hepimiz bir çatı altında toplanmıştık zaten. Çok samimi bir ortam vardı. Bu samimiyetimiz de Cumhuriyet Halk Partisi adına devamını getireceğiz hep beraber inşallah.
İnşallah diyelim. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.
Diğer bir konuğumuz ise Ahmet Karakuzu geliyor. Ahmet Bey buyurun. Merhabalar. Öncelikle yayınımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ahmet Karakuzu, 2011-2013 yılları arasında Gençlik Kolları İl Başkanlığı yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif siyaset yapmaktayım. Bugün de burada Merkez İlçe Başkanlığı seçimimizde Murat Albayrak'a destek için bulunuyorum. Bu kadar.
Nasıl bir atmosfer var burada? Burada sabahtan beri sonuna kadar siz durdunuz. Artık aday oylar sayılıyor. Nasıl bir atmosfer var?
Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürüyor. İktidara yürürken de biz gençlere düşen görevi yerine getiriyoruz biz burada. Salonun atmosferi Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidara yürüdüğünü göstermekte. Katılımcılar da bunun yani bu konuda biz de hemfikir olduklarına inanıyorum. Güzeliz, başaracağız, bir aradayız.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, burada hala da delege seçimini bekleyen adaylar bekliyor. Diğer bir konuğum ise Nuran Albayrak burada. Nuran Hanım buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Kendinizi tanıtır mısınız? Bizler iyiyiz. Çok teşekkürler.
Nuran Albayrak ben. Murat Albayrak'ın eşiyim. Bu mücadelede uzun zamandır zaten işin içerisinde çok mücadele verdi ama şu an hakkıyla aldığını düşünüyorum. Aslında kazanan Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Tüm üyelere bu arada kazanan ya da kazanmayan değil ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hepsine çok teşekkür ederim.
Sizler bu olayın en başından beri şahitsiniz. Nasıl bir durum gerçekleşti bugüne kadar? Nelerden geçtiniz? Nasıl bir zorluklardan geçtiniz?
Aslında hem stresli hem de güzel, yorucu bir iş ama önemli olan dediğim gibi bu partiye gönül vermiş insanlarla beraber bu işin üstesinden gelebilmekti. Ve dediğim gibi kazandık ve çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Bugüne kadar, buraya kadar bize kazanan ve yardım eden, emek veren herkese bu Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi adına teşekkür ediyorum ben.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Diğer bir konuğumuz ise Abdullah Tuğgan Bey geliyor. Abdullah Bey buyurun. Hoş geldiniz Tuğgan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdullah Tugan. Yaklaşık yıllardır partideyim.
Evet.
Biz bu yola 7 ay önce Murat Başkanımızın hani aday olmasının açıklamasıyla birlikte onun fikirlerine inanarak şey yaparak bir yola çıktık. Tabii ki bu 7 ay içerisinde çok yıprandığımız da oldu, iftiralar da oldu ama yılmadık. Bu yola sonuna kadar devam ettik ve kazandık. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaybedeni olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Hepimiz aynı gemideyiz. Partimizi Afyonkarahisar olarak iktidara taşıyacağımıza sonuna kadar inanıyoruz.
Peki Afyonlu CHP'liler diyelim ve sizler CHP'li olarak Afyon'da nasıl bir gelişim bekliyor bizler diyelim? Katkılarınız ne olur? Belediye ile birlikte çalışma, uyumlu bir şekilde çalışma.
Tabii ki 74 yıl sonra alınmış bir belediye var. Burcu Başkanımızın bunu daha önce de Murat Başkanımız açıklamıştı. Burcu Başkanımız gerçekten siyaseti çok iyi bilen bir insan. Ansiklopedi bir kendisi ama okumasını bilene, meydanlarız gibi. Bunu Murat Başkanımız daha önceki röportajında da açıklamıştı. Belediye ile çok iyi koordine olacağımıza inanıyoruz. Ve dediğim gibi Afyonkarahisar'ı güzel yerlere getireceğiz. Partimizi iktidara taşıyacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bizler tekrar hatırlatalım. Bugün Afyonkarahisar'da Fuar Düğün Salonu'ndaydık ve 3 listeyle girilen seçimde tek listeyle Murat Albayrak seçilmiş oldu. Bizler